Bayağı büyükmüş. BİM'den hurç aldım arkadaşlar. Şöyle, e, bu hangisi? Mega hurç, hayır, jumbo hurç otuz dokuz, otuz dört. Kapaklı büyük kutu olan mı? Değil. Jumbo olan bu. Evet, bu jumbo, deluxe jumbo hurç. Evet. Ne kadarmış? otuz dört doksan. Şöyle mişamba gibi üstü ama güzel yani. Toz girmez en azından. Evet, bunlar da pencereli olanlar. Şöyle üç tane aldım. Bayağı toparlayacak. Ee, pencereli olan da on dokuz doksan. üç tane almışım. <clears throat> Şeker de bekliyor burada. Ee, bir de hayır, hayır kızım. Kapaklı büyük kutu olan da otuz yedi buçuk. Yani bu. Açalım onu da. Hayır kızım, tırmıklama. Gel al. Şöyle daha önce de almıştım zaten. Hayır, hayır, bırak bırak bırak. Çok ayıp. Aa. Evet, altına şunu koyuyoruz. Güzel, bu bayağı kullanışlı. Bunu beğenmiştim. Ama fazla da kalmamış tabii ki. Maşallah. Hepsini bitirmişiz yine. Evet, böyle. Çok güzel, bayağı büyük. Kullanışlı. Evet, kapağı da çırt çırtlı. Güzel. Bir tane pencereden açalım. Pencereli olan da şöyle. Yani şöyle. Evet. Bayağı büyük. Evet, bu da bayağı büyük. Güzel. Penceresini göremedim. Şurada. Tamam. Bir, iki, üç tane pencereli. Bir tane deluxe jumbo. Çok büyük. Bu da hangisiydi? Kapaklı büyük kutu olan. otuz yedi buçuk yani bu. Böyle. Çok güzel. Şimdi şekerin mamasını verelim, değil mi?